Bildiğiniz üzere ilk önce birinci projemiz neydi? 14.95 olan malzeme. Bunu koyduktan sonra arkadaşlar artık döşeklere sıra geliyor. Bildiğiniz üzere gemi içerisinde kompartmanları bir aynı şekilde hesap sonucu ortaya çıkan bir malzememiz. Mesela bu 14 baş tarafta ne makine dairesinde, buna da makine dairesi perdesi diyoruz. Kesit mukavemet modülünü karşılasın diye hangi elemanı kullandık? Köşe bent kullandık. Güzel.
Yavaş vuruyorum.
Hocam.
Hocam.
Tamam. Bir tane ona dikkat. Yok, bir tane metre verin bana. Kanka. Harbi metremiz yok mu? Burayı biraz daha almamız lazım. Oraya.
Projeyi biz bundan birkaç ay önce başladık Mimarine şirketiyle beraber. Burada amacımız ilk başta birkaç okulun, yani bölümün en iyi öğrencilerini seçeriz, en isteklilerini seçeriz diye öyle bir düşüncemiz vardı ama proje sınıfta duyulunca, gemi inşaatı bölümünde duyulunca herkes hocam biz de bu projede yer almak istiyoruz diye. Şimdi biz de dönüşümlü olarak zorunlu staj kapsamında bütün öğrencileri, gemi inşaatı bölümü öğrencilerini buraya dahil ettik.
Biz bu işe girerken 9 kişilik ekipte hep erkek düşünmüştük. Fakat kızlardan bir talep gelince ilk önce ben de şaşırdım. Ama sonra dedik ki tamam, yarı yarıya bölelim. Yarısı kız olsun, yarısı erkek olsun. Fakat geldiğimiz noktada yaklaşık 3-4 gündür bu işin içerisindeyiz. Ve yani yeni başladık daha projemize. Kızların daha verimli, daha özverili, daha becerikli olduğunu gördük. Ve bu da bizi sevindirdi aslında. Hani bundan sonra yani şu düşünceyi de artık yıkmak istiyoruz. Hani biliyorsunuz gemi inşaatı ağır sanayi, kızların, bayanların çalışamayacağı bir sektör gibi duruyor uzaktan bakıldığında. Hem de bu algıyı ortadan kaldırmış olacağız böylelikle. Hocam mesela biz şey var, biz eğitim programları da kattık bu işin içerisine. Design Office bölümü olacak bu iş içerisinde. Hocam bizi lütfen Design Office'e almayın, biz sahada olalım diye geliyorlar. Sahada olalım diye geliyorlar. Mesela kaynaklarına bakıyorum ben. Kaynakları erkeklerden daha düzgün kaynakları. Yani daha ince, daha düz bir kaynak yapıyorlar. Hatta bir tane bu konuda bir ustadan yardımcı olması için işe başlattık onu. Mesela o şöyle söylüyor, ben birkaç haftaya giderim buradan yani. Benim işim kalmaz burada da.
Şöyle, günümüzde ağır sanayide kadınları görmek oldukça zor. Kadınlar olarak daha iyi yerlere gelmek ve gücümüzü göstermek adına işimizi de iyi yaptığımızı düşünüyorum. Bunun adına ağır bir bölüm seçmek istedim. Yapabildiğimizi göstermek istedim. Bir bölüm seçtim. Bence eldivenler bir kadın eline gayet yakışıyor.
Böyle de çıkarız diyorsun.
Çıkarız. Her yere çıkarız. Önce elime almadım. Babam yine bu işlerde işte babamla falan yaptım ama öğretmenlerimizin desteği sayesinde çok da iyi yapıyoruz şu an. İlk elimizi aldık ama çok iyi yaptığımızı düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir durum var. Ağır sanayi olduğu için genellikle erkekler ön planda olur ama biz bu artık yeni Türkiye şartlarında olduğumuz için bunu kırmayı, yani bu erkek inancını kırmayı ve gerçekten kadınların da bu mesleğe yönelebileceğini göstermek amacıyla aslında buradayız. Ama kadın erkek diye bir şey yok bence. Yani sadece erkekler yapabilir değil. Bunu gerçekten kadınların da yapabileceğini göstermek amacıyla zaten bize bu okul böyle bir fırsat sunmuş. Bizim projemizdi zaten. Hani onlar da önümüzü açtılar. Biz de kendimizi göstermek amacıyla buradayız. Evet, ilk defa girdim. Yani daha öncesinde hiçbir tecrübem yok. Sadece gemilere olan merakım vardı. O yüzden bu okuldayım zaten.
Keyif alıyor musun şu anda?
Evet, çok keyif alıyorum. Yani hani sadece elimin hamuru şey değil yani ojedir, ne bileyim makyajdır vesaire bunlar değil. Yani tıp da olurdu, hemşirelik, hani sağlık sektörü de olurdu. Ama ağır sanayi sektöründe içimizden gelerek yani gerçekten ileriki yaşamımızda nasıl anlatayım size bunu? İleriki yaşamımızda gerçekten severek yapabileceğim bir iş bu. Yani ilk defa kaynak elime aldım, ilk defa şalamasını elime aldım. Ama memnunuz yani.
Yapabiliyorsun.
Çalışırım evet. Yani yapamayacağımız bir şey değil. Elimizin hamuruyla batırdığımız bir şey değil yani. Yapabileceğimiz bir şey gerçekten.
Maşallah.
Vallahi çok güzel, artık kızları da buralarda görmek çok güzel. Bizim için de hani erkeklerin yanında iyi. Çok güzel yani. Bu ağır sanayide artık kızları görmek bizim için.
Nasıl
Anlaşıyoruz artık, gördüğünüz gibi kaynak yapıyorlar, malzeme kesiyorlar. Yani her işlerde de bize yardımcı oluyorlar. Biz de gayet memnunuz.
Bu çocukları diğer tersane sahalarına verdiğin zaman bu çocuklara aldıkları eğitimle alakalı hiçbir şey vermiyorlar. Sadece yer süpürtürüyorlar. Onun için bu işin, bu geminin, burada yapılan bu projenin çok büyük önemi vardır. Abdullah Kanca adına yapılmış olan bu proje. Ben de bunlara dahil oldum. Seve seve bu çocukları eğitiyoruz, bir şeyler anlatıyoruz.